Mustafa Bey'in sahibi olduğu güzel bir işletmeye konuk olduk efendim. Şu an siz görüntülerle beraber zaten bunu görüyorsunuz. Aynı zamanda sizi şahane bir Alanya manzarasıyla karşılıyoruz. Öncelikle programımıza hoş geldiniz Mustafa Bey.
Efendim siz hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Çok teşekkürler. Biraz buranın hikayesini ve sizin hikayenizi dinlemek istiyorum açıkçası. Nasıl başladı ya? Berberlikten başlayan bir hikayeden bahsediyoruz Mustafa Bey. Nasıl başladı bu hikaye?
Ben yirmi dokuz yıl berberlik yaptım. yirmi dokuz yıl sonunda böyle bir işe adandım. Stada önlerinde on beş günde bir şey yapıyorduk. Kuruyorduk, satışlarımızı da yapıyorduk.
Satışlarımızı yapıyorduk.
Sonra sevdim bu işi.
<laughs> Peki neden köfte?
Ya şöyle, ben bir Alanyaspor'a aşığım, iyi bir taraftarıyım.
Hı hı.
Stada her zaman deplasmanda olmak şartıyla giderdim maçlara, gönülleri tabii tabii.
Gönül verdik yani bayağı. Peki bu başarının sırrı nedir?
Güven, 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 güven e, çok önemli bir şey biliyorsunuz.
Neden insanlar bu kadar size güveniyorlar? Evet.
İnsanların size güvenmesi kadar güzel bir şey yok bence.
Hele gıda sektöründe.
Gıda sektöründe. E, mesela stada önlerinde hep insanlar aralarında e, şey derler, hani ne olduğunu biliyorsun da yiyorsun bunu diyorlar ya.
Evet.
Ee, biz onu yani ben kaldırdım, Allah'ıma şükürler olsun, insanlar bana güvencinden.
Çok güzel.
Ee, lezzeti de tutturduk.
Hı hı.
Ee, şöyle ben her ekmeğimi kendim yiyecekmişim gibi yapıyorum. O müşterilerim buraya kadar geliyorsa benim için baş tacıdır yani, baş tacıdır.
Bir sebebi var. Harika. Peki bu lezzetin sırrı nedir? İnsanlar sizi neden bu kadar tercih ediyorlar Mustafa Bey?
Biz yaptığımız işi, işi severek yapıyoruz, sevgimizi katıyoruz. Sevginin girdiği bir şeye mutlaka e, başarı gelir.
Kesinlikle.
Severek yapıyoruz. Çünkü yirmi dokuz yıllık mesleğimi bıraktım bu iş için.
<laughs> Harika.
<laughs>
Keyifli sohbetiniz için çok teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ederim. Sağ olun.
Başarınız daim olsun.
Teşekkürler.